Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Sarsılmaz Grup Yönetim Kurulu Başkanı Aral Bey ile birlikteyiz. Sarsılmaz savunma sanayi sektörümüzde birçok alana hitap eden ürünler geliştiriyor. Detayları kendisinden öğreneceğiz. Merhaba Aral Bey, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi sizin grup çok sayıda ürünüyle hem ön plana çıkıyor hem de çok farklı alanlarda, farklı segmentlerde savunma sanayine katkı sunuyor. 6 fabrikanız var.
6 fabrikamız var, evet.
Şu fabrikaların isimlerini tek tek bir de işlevlerini, görevlerini bir alabilir miyim?
Sarsılmaz tamamen silah üzerine çalışıyor. TR Mekatronik Top İhtisas Fabrikası tamamen top imal ediyor. BPS şirketimiz var, bu mühimmat imal ediyor. Unimetal var, bu döküm fabrikası ve aynı zamanda Türkiye'de olmayan bir teknoloji getirdik.
Döküm.
Metal Injection Molding diye, yani metal tozundan ürün parça imal ediyoruz. O fabrikamız var. Best kule yapıyor. Bütün bu zırhlı araçların üstüne kuleleri yapıyor.
Evet.
Yani biz savunma sanayinde silah konusunda artık bir dünyasal entegre bir kuruluş düzeyine geldik. Tabii ki bu vatanımız için, milletimiz için, hepimiz için bir onur kaynağı. Hepimiz, yani bundan da zevk alıyoruz. Tabii başarı da başarıyı getiriyor. Teknolojimiz de artık üst düzeyde ve yapmadığımız hiçbir silahta tip, kalibre ve çap hiç yapmadığımız hiçbir silahta kalmadı. Hepsini yapıyoruz. Tabii şimdi daha çok büyük çaplara geçiyoruz. Biraz daha kendimizi geliştiriyoruz. İşte daha hızlı, daha nasıl yapabiliriz? Daha teknolojik nasıl yaparız? Daha hızlı üretim nasıl yaparız? Bunlarla uğraşıyoruz şu an. Daha doğrusu Ar-Ge'ye yönlendik. Bir teknoloji şirketi olmak istiyoruz. Bir firmamız var mesela, robot yapıyoruz. 4 robot köpek yapıyoruz.
Robot köpek mesela.
Şimdi o robot köpeğin önce ufağını yaptık. Piyade tüfeği taşıyordu. Şimdi bir boy büyüğünü yaptık. Hafif makine taşıyor. Şimdi bir boy daha büyüğünü yapıyoruz. Hem nakliye yapacak hem ağır makine taşıyacak. Yani bir yandan da tamamen teknoloji şirketi olmaya doğru devşiriyoruz firmamızı.
Yani işin içinde yazılım da var. Hem software var hem hardware var.
Tabii zaten
O robot köpekte yerlilik oranı ne kadar?
robot köpekte yerlilik oranımız şu an 80, 85, 86 civarlarında. Şu an robot köpeğin önemli yeri yazılımdır. Yazılımı bizim Türk mühendislerine ait %100.
%100. Evet.
Yani zaten bir sürü parça biz yapıyor ama o da önemli olan bir tek aldığımız nedir? Motorlar, yakında onu da yapacağız zaten. Bir de tableti. Geri kalan her şey yerli. Yani Türkiye'nin ilk resmi yerli köpeği. Şimdi biz bunu geliştirdik de boy boy yapıyoruz ve de ayrıca ilerideki günlerde inşallah önümüzdeki yıl çok büyük bir sürprizle çıkacağız.
6 fabrika saydınız da 6 fabrikanın tekabül ettiği çok ciddi Stratejik alanlar var.
Evet. Ha, doğru, haklısınız.
Mesela Roketsan'da çok ilginç ürünlerin dökümü sizde. Aselsan'da öyle.
Doğru söylüyorsunuz.
TUSAŞ'ı siz söylediniz.
Evet.
Diğer başka şirketlerle hem direkt pazara verdiğiniz ürün var hem de entegratör şirketlerin en önemli kritik yerlerini üretiyorsunuz.
Orada haklısınız. Orada haklısınız. Hem tabii ki döküm fabrikası şu an Türkiye'nin en büyük döküm fabrikası. Evet, en teknoloji döküm fabrikası. Tabii ki Aselsan'da çalışıyor, Roketsan'da çalışıyor ve de önemli işler de yapıyor. Bir yandan bize de çalışıyor. Tabii ki hem kendi firmalarımızı birbirine entegre ediyoruz. Bir yandan da tabii her hepsi ayrı ayrı olarak müstakil okyanusta yüzüyorlar.
Mesela Aselfili'nin dökümünün, yani döküm tarafının sizde olduğunu ben bilmiyordum. Buna ne zaman başladınız?
Aşağı yukarı bir 6 sene oldu. Bu daha Türkiye'de önemli bir fabrikaydı. Biz bunu aldık, geliştirdik, büyüttük, yeni teknoloji ekledik. Bilhassa MIM yoktu, işte o metal tozu teknolojisi yoktu. Onu biz herkes onu yurt dışından getiriyordu. Onu da bu da dedik, bu da yerleşmesi lazım. Bunu da yerleştirdik. Şimdi o metal tozunda bir numarayız ve de imalatımız yetmiyor. Biraz daha hem teknoloji arttırmamız lazım hem kapasitemizi arttırmamız lazım.
Şimdi biz yanımızda Atağan topu var. Arkada Kaan veyahut da Hürkuş, Hürjet'e de uyarlanabilecek sabit kanatlılar için geliştirdiğiniz toplar var. Bu toplar daha önce niye yapamıyorduk? Şimdi birdenbire siz çok stratejik bir şekilde daha iyilerini geliştirmişsiniz.
Şimdi burası Sarsılmaz 145 yıllık bir firma. Babanın dedesinden. Tabii çakmaklı tüfekle başlamışlar. Sonra çakmaklı tüfekten tek tüfeğe, pompalı, otomatik, tabanca, sonra piyade tüfeği, makinalı tabanca, piyade tüfeğinin diğer versiyonları, işte ordunun MPT-76'sı, 5 SAR 556'lar jandarmanın kullandıkları. Sonra bunu makinalı tüfekler. Onlar da bitince ondan sonra topa geçtik. Toplara geçtik. Bunun topu da TR Mekatronik olarak TUSAŞ'la birlikte yapmaya başladık. İlk Türkiye'nin atak helikopterlerinin top ihtiyacı vardı. Temin edilemiyordu. Dedik biz bunu yaparız. Birleştirdik güçlerimizi, yaptık, çıkarttık. Bütün şu atak helikopterlerine takılıyor ve de TUSAŞ bu atak helikopterlerini ihraç da ediyor bu toplarla ve şu an devamlı teslimatımız var. Bir yandan şimdi bu Kaan için altılı felaket bir şeydir bu yani bu büyük proje.
Kaan için.
Artık biraz hava platformu yapıyoruz. Sonra 25 milime geçtik, 25 mm kara platformlar için. Sonra şimdi 30'a geçiyoruz o deniz platformlar için. Bundan sonra 35'e geçiyoruz. Yani sınır devamlı yatırım halindeyiz ve teknoloji olarak kendimizi de geliştiriyoruz. Tabii böyle bir altyapımız da oluştu artık. Yani yapamayacağımız, yapmadığımız bir silah sistemi platformu yok.
Peki bu ürünlerin Mühimmatlarını da siz mi geliştiriyorsunuz? Yani BPS burada nerede?
Mühimmatları, evet, mühimmatları tabii ki hafif olanlarının hepsinin mühimmatlarını yapıyoruz. Ama şimdi orada da tabii ki biraz orada da gelişim durmuyor ki hiçbir şekilde. Tabii her yeni bir yaptığımız ürünün de mühimmatını yurt dışından temin ederken çok zorluk çekiyoruz. Bu zorluk çekince de diyoruz ki ya bunu da yapalım Türkiye'de. Bu sefer ona da başlıyoruz. Bir yandan da mühimmatlar da o şekilde gelişiyor. Hep çoğunlukla biraz ihtiyaçlar doğuruyor imalatları.
Sektörde en önemli sorunlardan birisi ürün geliştiriliyor, tanıtılıyor ama seri üretime geçme tarafında sıkıntı yaşanıyor. Sizin seri üretime geçme hızınız, Ar-Ge ve özellikle de test tarafınızda güçlü olduğunu biliyorum.
Türkiye'nin silahta ilk Ar-Ge merkezini biz kurduk. Ar-Ge zaten her şeyin başlangıcı ve öyle bir laboratuvarlar, öyle bir poligonlar yaptık ki yani yaptığımız poligonlar, ben Avrupa'da öyle bir poligon daha görmedim. Bilmiyorum siz bizim poligonu gördünüz mü görmediniz mi?
Gördüm, gördüm tabii.
Ha? Yani
Poligonu değil de o esas top test yeri beni...
bizde farklı poligonlar var tabii.
Evet.
Artı biz biraz kaçırdık da ayarı. Topları poligonda deniyoruz, kapalı poligonda.
Evet işte ben orayı kastediyorum.
Yani <laughs> öyle bir poligonlar yaptık ki her çapı deneyebilecek kapasiteye sahipler. Aynı zamanda tabii bunu besleyen tabii ki o balistik laboratuvarlarımız da var. Yani şeyin MR'ından röntgenine kadar materyalin her şeyini, hassasiyetini, gerilimini, her şeyini ölçüyoruz. Böyle yoksa güzel ürünü zaten biz önce silahı mekanik olarak çıkamadan evvel yazılımlarda çıkartıyoruz. Orada bir kere programlarda bir kere silahlar çalışıyor. Programlarda Ar-Ge'de programlarda yapıyoruz silahları. Ondan sonra uygulamaya, orada sonra prototipler yapılıyor.
Uygulamaya geç.
Sonra bir ön prototipler, sonra bir ikinci kalibre arka arkaya geliyor.
Kalibrasyon testi.
Ondan sonra onun için tabii bundan dolayı böyle çok hızlı bir şekilde imalat kapasitesine ve hızlı bir şekilde geliştirmeye başladık.
Peki biz Sarsılmaz grubu 5 yıl sonra nerede göreceğiz?
5 yıl sonra şimdi tabii ki bir sürü yaptığımız ürün var, bir sürü yaptığımız yeni yatırımlar var. Bu yaptığımız yatırımları biraz devreye sokacağız. 5 yıl sonra Sarsılmaz'ı Allah kısmet ederse %100 büyümüş göreceğiz.
%100. Ha, bugünkü halinden.
Evet. Bugünkü halinde. Tabii ki haliyle ihracatımız da aynı şekilde büyümüş olacak. Ürünlerimiz, bazı çalıştığımız ürünler var. Ürünlere çalışıyoruz, prototipleri yapıyoruz ama daha tam imata geçmiş değil ve da testleri bitmiş değil. Onlar çünkü tam o platformlar da ortaya çıkınca böyle bir rakama çıkacağız 5 yıl içinde. Tabii ki artık dünyada bilinirliğimiz artık fazlasıyla var. Güzel de bir ismimiz var. Markamız Güven veriyor insanlara. Markamızın arkasına duruyoruz.
Evet.
Yani diyoruz her üründe yani biraya giden üründe bile diyoruz ki o parasını verdiniz aldınız ama üstüne ismimiz diyor. O yalnız sizin değil, hala bizim diyoruz. Biz bu mentaliteyle gidiyoruz yani.
Sahip çıkıyoruz diyorsun yani ürün.
Yani çünkü o ürün üstüne ismimiz yazılı. O ürün hala bizim yani. Parasını vermiş alabilirler ama ürün bizim ürünümüz. Bu mentaliteyle ürün bizim olduğundan dolayı o ürüne karşı saygımız, markaya karşı saygımızdan dolayı zaten 145 yıllık bir geçmişi ve böyle markayı bu mentaliteyle, bu bakış açısıyla sağladık. En önemli şeyimiz markamız, markamıza en fazla bir tüy kadar leke gelmemesi lazım.
Şimdi son bir yılda İtalya'dan şirket alan mesela Baykar Piaggio'yu aldı. En son bir mühimmat şirketimiz Arca aldı. Ama siz yıllar önce Bernardelli'yi almıştınız. O biraz Bernardelli'den, yurt dışı tecrübesinden de bahseder misiniz? Neler kattı? Siz oraya ne kattınız?
Şöyle bir şey oldu. Eskiden know-how alınıyordu ve know-how'lara büyük paralar isteniyordu. Bir de know-how'ları firmalar veriyorlardı ama tam vermiyorlardı. Mutlaka sakladıkları bir şeyler oluyordu. Biz 97 senesinde Avrupa'nın en büyük hafif silah fabrikasını aldık, Bernardelli'yi. Bu firmanın kuruluş tarihi 1520. Özür dilerim, 1720. 1720 yılında kurulmuş bir fabrikayı aldık. Tabii ki otomatikman
Dedenizin tarihini ileriye taşıdınız.
tabii ileri taşıdık.
Büyük dedenin.
Tabii biz de bir yerlere gelmiştik ama bilerek başka bir bileni aldığınız zaman onu beraber tam iki el, işte bu iki elin sesi gibi oldu yani. O zaman 97-98 senesinden sonra işte biraz daha da biz bir kabuk değiştirdik. Oraya aldıktan sonra çünkü bayağı da bir şey öğrendik. Çünkü hafif silah sektöründe İtalyanlar öndeydi. İspanyollar öndeydi. Şimdi biz İspanyollar falan İspanya'da hafif silah sektörü kalmadı. Hepsini sildik. Yani çoğu silindi. İtalya'da çok azaldı. Şimdi Türkiye sektörümüz güzel gidiyor. Sektöre önderlik de yapıyoruz, liderlik de yapıyoruz.
Yok, bir de başkanlığınız var zaten sektörün.
Tabii de sektör başkanlığıyım aynı zamanda.
O çatı altında da bir savunma sanayini kısa bir değerlendirin de kapatmış olalım konuyu.
Şimdi savunma ve hava, biz 2011 yılında Savunma ve Havacılık İhracatçı Birliği'ni kurduk. İşte başkan olarak 60 firmayla kurduk.
Kurucu başkandınız.
Kurucu başkanıyım ben. 60 firmayla kurduk. Şu an üye sayımız 1760.
İhracatımız da o yıllar 600 milyondu, şimdi 7 milyar dolar.
Evet.
Hala sektör başkanlığına devam ediyorum. Buradaki bu ivme, buradaki bu kalkış hiçbir sektörde yok. İddialı konuşuyorum. 5 sene, 7 sene içinde otomotivle savunma sektörü kafa kafaya gelir.
Kafa kafaya olacak. Yani sonuna bir sıfır daha gelir diyorsun.
Gelecek yani.
Evet.
Çünkü biz değil, aynı zamanda işte Aselsan'da, Roketsan'da, Havelsan'da,
TUSAŞ.
TUSAŞ'ta herkesin yeni yatırımları var. Yeni bu bütün platformlar, Baykar. Baykar bir artık dünya devi.
Evet.
Bütün bu platformlar, yeni ürünler sahaya girince yani biz yani 7 sene biraz belki bu fazla bile söyledim. Yani 5 sene içinde Türkiye'de otomotiv sektörüyle biz rakamlarda başa baş geliriz.
Aral Bey teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim sizlere.
Başarılar diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.